Altaş T V Ana Haber'den iyi akşamlar. Gündemin öne çıkan gelişmeleriyle karşınızdayız. Orada ne yaşandıysa, dünyada ordu ilgilendiren ne varsa ekranlara getireceğiz. Ama öncesinde her akşam yaptığımız gibi vaka tablosuna bakacağız. Türkiye'deki vaka sayılarını, vefat sayılarını sizlerle paylaşacağız. Dün Türkiye'de dört yüz otuz iki bin yüz otuz bir test yapıldı. doksan altı bin beş yüz on dört vatandaşımızın testi pozitif çıktı. iki yüz otuz altı kişi ise koronavirüs nedeniyle hayatını kaybetti. Onlara Allah'tan rahmet diliyoruz. seksen üç bin iki yüz yetmiş dört kişi de iyileşerek virüsü atlatan vatandaşlarımızın sayısı olarak kayıtlara geçti. Tablo bu şekildeydi. Gelelim gündeme. AK Parti Ordu Milletvekili Metin Gündoğdu ile başlayacağız. Metin Gündoğdu'dan flash ittifak açıklaması geldi ve Cumhur İttifakı'nın seçim öncesinde genişleyeceğini kaydetti. İpucu verdi ama hangi partilerin ittifaka katılacağını açıklamadı.
AK Parti Ordu Milletvekili Metin Gündoğdu, genel seçimler öncesinde ittifaklarla ilgili konuştu. Cumhur İttifakı'na katılması beklenen siyasi partilerle ilgili ilk resmi açıklama Gündoğdu'dan geldi. Cumhur İttifakı'nın yeni partilerle genişleyeceğini söyledi. Bu kapsamda çalışmalar olduğunu belirten Metin Gündoğdu, yapılan çalışmaların detayları önümüzdeki süreçte kamuoyuyla paylaşılır. Cumhur İttifakı'na yeni siyasi partiler katılıp bizimle hareket edebilir. Ama henüz hayata geçen bir şey olmadan benim kimlerin katılıp katılmayacağını söylemem doğru olmaz diye konuştu.
Milli Eğitim Bakanı önümüzdeki Perşembe günü Ordu'ya gelecek. Programı da belli oldu.
Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer çeşitli ziyaretlerde bulunmak üzere Ordu'ya geliyor. Bakan Özer bu akşam saat yirmide havayoluyla Ordu'ya gelecek. Perşembe günü ziyaretlere başlayacak olan Bakan Özer'in ilk durağı saat dokuz otuzda Ordu Valiliği olacak. Saat onda Valilik Toplantı Salonu'nda Ordu İl Eğitim Değerlendirme Toplantısı'na katılacak olan Özer, on bir otuzda T O P Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nin açılışını gerçekleştirecek. on dört otuzda Büyükşehir Belediyesi'ne, saat on beşte ise AK Parti Başkanlığı'na ziyarette bulunacak. Bakan Mahmut Özer saat on altıda Ordu ili ve ilçeleri Oda Borsa Meclis üyeleriyle müşterek toplantı gerçekleştirdikten sonra Ankara'ya hareket edecek.
Ordu'da yapımı devam eden şehir hastanesinin yüzde yirmilik bölümü tamamlandı. Projeyle alakalı AK Parti Ordu İl Başkanı Halit Tomakin açıklamalarda bulundu.
Ordu'da iki yüz elli dönüm arsa üzerine inşasına başlanan dokuz yüz yatak kapasiteli şehir hastanesinde çalışmalar devam ediyor. Çevre yolunun hemen altında Ordu Üniversitesi yerleşkesi içerisinde yer alan ve üniversitenin yer tahsis ettiği şehir hastanesinin iki yılda tamamlanması hedefleniyor. Şehir hastanesi inşaatıyla aynı zamanda ilerleyen morfoloji binasının betonarme inşasının yüzde sekseni tamamlandı. Şehir hastanesinin kaba inşaatının ise yüzde yirmisi tamamlandı. Devam eden şehir hastanesi inşasında morfoloji binasının betonarme inşasının bir ay içinde tamamen bitirilip ince işçiliğine geçileceği duyuruldu. AK Parti Ordu İl Başkanı Halit Tomakin devam eden şehir hastanesi çalışmaları ile ilgili Altaş T V mikrofonlarına konuştu.
Ordu hak ettiği hastaneye kavuşacak ki ordunun en doğal hakkıdır. E, sağlıkta yapılan e, yatırımlar içerisinde bir kalemde, tek kalemde yapılan en büyük yatırımlarımızdan bir tanesidir. Yaklaşık iki milyarı bulacağını tahmin ediyoruz. Bite, bitim yılı geldiğinde iki bin yirmi üçe yetiştirmeye çalışıyoruz. Yaklaşık üç yüz bin metrekare inşaat alanı olan dokuz yüz yataklı, e, raylı sistem, sekiz üstündeki depreme bile dayanıklı olabilen bir binamız olacak ki aynı zamanda bölge hastanesidir. Çevre illerden Giresun, Tokat, Sivas gibi e, illerimizin de e, yararlanabileceği nitelikli, ordulara yakışan şekilde hastanemizi kısmet olursa iki bin yirmi üçe yetiştirmek şartıyla Cumhuriyetimizin yüzüncü yılı olan, anlamlı olan bir yıl olan iki bin yirmi üçe yetiştirmek üzere bütün gayretimizle devam ediyoruz. Hastanemizin yaklaşık yüzde yirmi beşi şu anda kabası bitti. Yine yanında morfoloji binası dediğimiz binanın kabasının tamamı bitti. Onun akabinde iki bin yirmi ikinin sonunda morfoloji yetiştireceğiz kısmet olursa. Şehir hastanemizde aynı zamanda inşaatın kabası ilerlerken alttan ince işçilikleri de devam edecek. Hastalarımızın bir an önce ulaşımını sağlama noktasında dört koldan girişi olan işte eski yol, üniversite içerisinden bağlantı yolu, yine çevre yolumuz dediğimiz tünellerden girişlerle beraber hastanemize en kısa yoldan nasıl ambulansın sireni çalarken yollar açılıyorsa yollarımızı inşallah dört koldan tamamlayarak hastanemiz bittiğinde yollarımızı da e, hazır bir şekilde hizmete açacağız ki biliyorsunuz ortada olan insan canı.
Fatsa ilçesinde dün akşam saatlerinde bir araç yandı. Alevlerin ortasında kaldı. Ucuz atlatıldı kaza. Bir başka alanda da kaza vardı. Ilıca Kavşağı'nda meydana gelen trafik kazası da ucuz atlatıldı.
Ordu'nun Fatsa ilçesi geceyi oldukça hareketli geçirdi. Fatsa'ya bağlı Ayazlı Mahallesi'nde bir araçta henüz bilinmeyen bir nedenle yangın çıktı. Araçtan yükselen alevleri gören çevre sakinleri durumu hemen itfaiye ekiplerine haber verdi.
Mahalle sakinleri yangına müdahale etmeye çalışsa da başarılı olamadı. Yangın mahalline gelen itfaiye ekipleri ise yangına müdahale ederek aracı söndürdü. Yangın nedeniyle araçta maddi hasar meydana geldi. Gece saatlerinde ise Fassalıca kavşağında trafik kazası meydana geldi. Trafikteki diğer sürücüler kazayı hemen yüz on iki acil sağlık ve polis ekiplerine haber verdi. Kazada yaralananlar hastaneye kaldırılarak tedavi altına alındı. Son günlerde Ordu'da yaşanan trafik kazaları sürücüleri tedirgin etmeye başladı.
Ordu Valisi Tuncay Sonel'in Ordu'ya yapılacak olan bir yatırımla alakalı paylaşımı merak uyandırdı. Arkadaşlarımız bu paylaşımın detaylarını araştırdı ve bin kişilik istihdam sağlanacak bir fabrika olduğu ortaya çıktı o müjdenin.
Vali Tuncay Sonel'in bu paylaşımı Orduluları heyecanlandırdı. Makamında bir iş insanıyla çekilmiş fotoğrafını paylaşan Vali Sonel paylaşımında, ihracat yapan güçlü bir firmamız İzmir'den geldiler bugün. Bin yöre insanımıza iş ve aş vermek için bugün beraber yola çıktık. Yöremizde hayırlı ve bereketli olsun. Bunu not edin. Bir aksilik olmazsa iki bin yirmi iki bitmeden bu tesisimizi açarız inşallah notunu düştü. Bu paylaşımın ardından Ordulular Ordu'nun istihdamına katkı sunacak projeyi merak etmeye başladı. Edinilen bilgiye göre Ordu'da yaklaşık bin kişinin çalışacağı bir tekstil firması kurulacak. Kurulum çalışmaları vakit kaybetmeden başlayacak olan işletme iki bin yirmi iki yılı sonuna kadar tamamlanacak. İşletme Ordu Organize Sanayi Bölgesi içinde yer alacak.
Hatırlarsınız geçtiğimiz günlerde Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan muhtarların maaşlarının dört bin iki yüz elli Türk Lirasına çıktığını açıklamıştı. Bunun ardından da çok sayıda muhtar adayı olacak konuşulmuştu. Bununla birlikte de muhtar adayı olma yolunda ilerleyecek olan vatandaşlarımız için yeni bir düzenleme yapıldı. Artık eskisi gibi muhtar adayı olamayacaksınız. Peki neler değişti? İzliyoruz.
Muhtar maaşlarının dört bin iki yüz elli lira seviyesine yükseltilmesiyle birlikte muhtarlık yapmak isteyenlerin sayısı her geçen gün artıyor. iki bin yirmi dört yılında yapılacak seçimlerden önce muhtar adaylarında gözle görülür bir artış bekleniyor. Aklından muhtar olmayı geçirenler için Ordu Muhtarlar Federasyonu Başkanı Olgun Öztürk'ten önemli bir açıklama geldi.
Bundan sonraki muhtarlık adaylıkları bir eskisi gibi olmayacak. Ee, önceden neydi? Son gece aday çıkıyordu.
Öztürk, meclise sundukları bir çalışmayla muhtar adaylarının seçimden altı ay önce Yüksek Seçim Kurulu'na başvuru yapmalarının gerekebileceğini söyledi.
Şu anda biz e, altı ay kala seçim kuruluna dosyalarımızı vereceğiz. Oradan e, adaylık devam edecek. Adaylık şöyle, önceden bir gün kala aday olunuyordu. Bu daha olmayacak. Bu çalışmalarımız var. Şu anda meclise sunuldu. Önümüzdeki seçime kadar bu meclisten bu karar da geçer.
Eğer çalışma mecliste kabul edilirse muhtar adayları seçimden altı ay önce aday olduklarını Yüksek Seçim Kurulu'na bildirecek. Seçimden bir gece önce aday olarak çıkmak böylelikle tarihe karışacak.
Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Başkanı Rıfat Hisarcıklıoğlu Ordu'ya gelecek. Üç gün boyunca Ordu'da programlar düzenleyecek olan Hisarcıklıoğlu, Altınordu, Fatsa ve Ünye ilçelerinde ziyaretler gerçekleştirecek.
Türkiye Odalar Borsalar Birliği Başkanı Rıfat Hisarcıklıoğlu çeşitli ziyaretlerde bulunmak üzere Ordu'ya geliyor. dokuz Şubat Çarşamba günü Ordu'ya gelecek olan Hisarcıklıoğlu, on Şubat Perşembe ve on bir Şubat Cuma tarihlerinde Altınordu, Fatsa ve Ünye ilçelerinde ziyaretler gerçekleştirecek. Hisarcıklıoğlu'nun Perşembe günü ilk durağı Altınordu Top Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi olacak. Okulun resmi açılış programına katılacak. Ardından Ticaret Borsası ile Ticaret ve Sanayi Odası'nı ziyaret edecek. Perşembe akşamı ise ilçe odaları ve borsalarıyla istişare toplantısı yapacak. Cuma günü ziyaretlerine Fatsa'da başlayacak olan Hisarcıklıoğlu, Ticaret ve Sanayi Odası ile Ticaret Borsası'nı ziyaret edecek. Rıfat Hisarcıklıoğlu akşam saatlerinde ise Ünye'de borsa ve oda ziyareti gerçekleştirdikten sonra Ordu'dan ayrılacak.
Ordu Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Mehmet Hilmi Güler, dondurma şampiyonunu Ordu'da ağırladı.
Nasıl oluyor? Bunu anlatan kişi, yani hikayesini anlatmak.
Dünya Dondurma Şampiyonu Ordu'da. Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Mehmet Hilmi Güler, İtalya'nın Palermo kentinde düzenlenen Dünya Dondurma Şampiyonası'nda Ordu fındığıyla ürettiği dondurmayla şampiyonluk elde eden Ordulu Celal Karaarslan'ı ağırladı. Çeşitli şampiyonluklarda elde eden Celal Karaarslan, fındık ve çeşitli meyvelerden ürettiği dondurmaları Başkan Güler'e tanıttı.
Ordulu olduğum için, yani orada da Türkiye adına katıldığım için şu anda yani bambaşka bir mutluluk, bir duygu hissediyorum gerçekten. Hani gururunu da yaşıyorum yani. Orada kazandığımızda kazandık. Tamam, hani o heyecan bir yanda ama böyle zaman geçtikçe geçtikçe neler kazandım, ne, nasıl yerlerden geçtiğimizi böyle düşündük, daha da fazla gurur duyuyorum yani gerçekten.
Dondurmaları tadan Başkan Güler, gerçekten dünya şampiyonluğunu hak eden bir lezzet. Canı gönülden tebrik ediyorum dedi.
E, farklı bir dünya şampiyonluğu ağırlıyoruz. E, Celal Karaarslan Bey, Ordulu, Kabadüzlü, Dünya Dondurma Şampiyonu. Dolayısıyla Celal Karaarslan kardeşimizi e, Ordu'da ağırlamaktan son derece mutluyum. Kendisiyle görüştük. Dünya Dondurma Şampiyonu oldu Palermo'da, İtalya Palermo'da. Ordumuzu e, mutlu ettiği için, e, başarılarıyla iftihar ettiğimiz için, gurur duyduğumuz için kendisine tekrar teşekkür ediyorum. Ve inşallah başarıları devamlı olur. Çünkü başarısında aynı zamanda fındığımızı kullandı dondurmada.
Ordu fındığından elde ettiği dondurmayla girdiği yarışmada rakiplerini geride bırakarak dünya şampiyonluğu elde eden Karahasan, dondurmanın yapım aşamasından yarışmaya katıldığı zamana kadarki serüvenini Başkan Güler'le paylaştı.
Altınordu Belediyesi'nin hem şehir merkezi hem de kırsal mahallelerin konforlu yola ulaşması münasebetiyle başlattığı çalışmalar kapsamında Yemişli Mahallesi'ndeki yol çalışmaları da tamamlandı.
Şehrin erişilebilir, ulaşılabilir ve yaşanabilir kentler sıralamasındaki yerini her geçen gün daha da üst seviyelere taşıyan Altınordu Belediyesi, güvenli, konforlu ve güçlü bir ulaşım ağı için hem merkezde hem kırsalda yedi yirmi dört yoğun bir mesai harcıyor. yetmiş iki mahalleyi kapsayan elli kilometre beton yol çalışmasıyla kırsal mahalleler mevsimsel koşullardan daha az etkilenen, hizmet ömrü uzun, kaliteli ve güvenli beton yollarla buluşmaya devam ediyor.
Fıstık gibi. Allah razı olsun Aşkın Başkan'dan teşekkür ederim ona. Ellerine ayaklarına sağlık.
Allah razı olsun. Yollarımız yapıldı. İnan ki kapıya çıkamıyorduk. Çamaşır asamıyorduk. Toz içinde kalıyorduk. Camlarımız leş gibi. Hiç yapmışsa temizliğe geçmiyordu. Allah razı olsun ondan.
Bu yolu gördüğünüz gibi e, bir tek biz, biz değil, en az e, altı yedi e, tane, sekiz tane köyü birleştiren bir yoldur.
Hava şartlarının da elverişli gitmesiyle kısa sürede tamamlanan çalışma sonunda Yemişli Mahallesi'nin Hasan Bey ve Tikenlik sokaklarında yıllardır yaşanan ulaşım zorluğu konfora, vatandaşların hizmet beklentisi ise mutluluğa dönüştü.
Yolumuz yapıldı, tozdan mozdan duramıyorduk yazın buralarda.
Başkanıma çok teşekkür ederim.
Belediyemize çok teşekkür ederiz Aşkın Tören Bey'e.
Yol medeniyettir düsturuyla şehrin güvenli, güçlü ve konforlu bir ulaşım ağına kavuşması için seferberlik anlayışıyla çalıştıklarını ifade eden Altınordu Belediye Başkanı Aşkın Tören, beton yol çalışmalarıyla kent merkezi ve kırsal bağlantılarını her geçen gün daha da güçlendirdiklerini belirtti.
İYİ Parti Ordu İl Başkanı Ekrem Şentürk, partisinin Ordu İl Başkanlığı'nda basın toplantısı düzenleyerek gündemi değerlendirdi.
İYİ Parti Ordu İl Başkanı Ekrem Şentürk, partinin il binasında basın mensuplarıyla bir araya geldi. Şentürk burada gündeme dair açıklamalarda bulundu.
Milliyetçi Hareket Partisi İl Başkanı Sayın Naci Şanlıtürk'ün partimizle ilgili yerel bir televizyon kanalımızdaki vermiş olduğu mülakatla ilgili düşünceleri karşısındaki duruşumuzu ifade etmeye çalışacağız. Hiçbir zaman Ordu'da kişiler üzerinden siyaset yapma arzumuz söz konusu değildir. İYİ Parti genç bir partidir. Henüz dört yılımızı doldurduk. Ordu ilimizde halkın teveccühü İYİ Parti'ye artarak devam ediyor. İYİ Parti hiçbir şartta, hiçbir şekilde bir başka partinin ikizi değildir. Muhalefet partileri ile Millet İttifakı içerisinde olan Saadet Partisi, Cumhuriyet Halk Partisi ve Demokrat Parti ile birlikte Cumhuriyetimizin kurucu değerlerinin inşası, parlamenter sisteme dönüş, adalet, hukuk, yasama, yürütme, yargı erklerinin tekraren inşası adına bir dayanışma içerisindeyiz. Her birimiz ayrı birer partiyiz. Bizim ayrı çözüm önerilerimiz var. Biz siyasi bir parti olarak Türkiye'nin yönetimine talip olduk.
Şentürk'ün gündeminde geçtiğimiz günlerde Ordu'nun Korgan ilçesinde iki çocuğun ölümüne sebep olan ev yangını da vardı.
Korgan ilçemizde biri sekiz aylık, biri üç yaşında evlatlarımızın yanarak hayatlarını kaybetmeleri yüreklerimizi dağladı, yaktı. O yavrularımızı bu sondan kurtarmak için gerekli duyarlılığı gösterebildik mi? Bunu sorgulamamız gerekir ve de cevabını aramalıyız. Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğümüzün ailenin ruhsal psikolojik durumunu araştırıp anne babanın çocuklarına bakma bakıp bakamayacakları kanaatine göre önlem alabildiler mi? Temennimiz bundan böyle ilimizdeki yetkililer bu olaylardan ders alıp bir daha bu tür acıların önüne geçerler.
Şentürk, Samsun'da Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün heykeline yapılan saldırıyı da değerlendirdi. Şiddetle kınıyoruz dedi.
Geçen hafta devletimizin kurucusu Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün Samsun ilimizdeki heykeline yapılan saldırıyı şiddetle ve nefretle kınıyoruz. Son yıllarda Atatürk'e karşı buna benzer birçok olaya şahit olduk. Bu da bize gösteriyor ki Ulu Önderimize karşı gizli kapaklı bir operasyon gayreti var. Yüce Türk milleti biliyor ki Atatürk'e düşman olandan Türk milletine dost çıkmaz.
Doğalgazın, elektriğin fiyatının artmasıyla birlikte son dönemlerde bazı illerde kafelerdeki elektrikli ısıtıcıların maliyetli hale gelmesi, saatlik çalıştırılma hizmeti karşılığında ücret ödenmesi haline gelmesiyle birlikte olayın elektrikli ısıtıcılar tekrar gündeme geldi. Şimdi orada da birçok vatandaşımız gerek doğalgaz fiyatının yüksekliğinden gerek kömür kabuk fiyatının yüksekliğinden elektrikli ısıtıcı kullanıyor. Peki elektrikli ısıtıcılar bir saatte ne kadar yakıyor? Yani faturaya ne kadar yansıyor bir saat yaktığınız takdirde ve günün hangi saatlerinde yakarsanız size tasarruf sağlıyor?
Elektrikli ısıtıcılar kafelerde ücretli kullanılmaya başlanmasıyla beraber tekrar gündeme geldi. Ordu'da da birçok vatandaş doğalgaz, kömür ve kabuk fiyatlarının artması sebebiyle elektrikli ısıtıcı kullanmayı tercih ediyor. Peki bu ısıtıcılar saatte kaç liralık elektrik yakıyor?
Petekli kaloriferler var mesela, elektrikli. Ne bileyim işte elektrik sobaları var. Fanlı sobalar var. Yani bunlar tabii ki afaki bir şey yapıyor. Yani kilovatta bir yükselişe geçiyor. Çünkü neden? Bu ara gelen faturalar belli zaten. Onlar gösteriyor. Doğalgaz aslında daha ucuza geliyor. Şimdi bir ısıtıcı üç bin kilovatla iki bin kilovat arasında değişebiliyor. Yani ısıtıcılar. Yaklaşık bir saatte yine hiç yakmazsa üç lira falan yakar. Yani üç lira dört lira arasında bir tüketim olur.
Uzmanlar elektrikli ısıtıcıların gece saat ondan sonra kullanılmasını öneriyor.
Daha çok mesela geceleri şeyler, faturalar düşüşe geçiyor. Niye düşüşe geçiyor? Çünkü gündüz kullanım fazla olduğu için, aşırı yük olduğu için faturaya daha fazla yansıyor. Ama gece saat ondan sonra tabii biraz daha düşebiliyor. Yani dikkat edilmesi gerekiyor sadece.
Birçoğunuz geçmiştirsiniz. Sahil yolundan Ordu'ya Fas, Ordu'dan Fatsa'ya giderken Perşembe'de Hoynat Adası var. Birçok kuş türünün, sadece Türkiye'de birçok kuş türünün o alanda bulunduğu bir mekan orası. Hoynat Adası hemen tünelin kenarında. Eskiden maalesef kötü kullanılmıştı, çöpler vardı ve aileler oraya gidemiyordu. Fakat Ordu Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Mehmet Hilmi Güler'in göreve gelmesiyle birlikte alan turizme kazandırıldı. İlk etap çalışmaları tamamlandı ve çok sayıda turist alana çekildi. O alanda Hoynat Adası'nda ikinci etap çalışmaları başlatılmıştı. O da tamamlandı.
Türkiye'de tepeli karabatak kuşlarının yuva yaptığı nadir alanlardan biri olan ve çift gümüş martıların yaşadığı Perşembe ilçesindeki Hoynat Adası, Büyükşehir Belediyesi'nin dokunuşlarıyla bir turizm merkezi haline geldi. Geçmişte kamyonlarla çöplerin döküldüğü Hoynat Adası'nın Çaka Tüneli'ne kadar olan kısmında çalışma gerçekleştirerek adanın cazibesini arttıran Büyükşehir Belediyesi, tünelin çıkışından sonraki üç yüz metrelik alanı kapsayan ikinci etap çalışmalarını da tamamladı.
Çalışmalar kapsamında küp taş kaplamalı yürüyüş yolu, seyir terasları, bir adet fotoğraf çekim alanı, ahşap tenteli pergola, oturma bankları, bir adet büfe, iki adet seyir dürbünü, ağaç altı oturma alanlarıyla Hoynat halkın hizmetine sunuldu. Ordu Büyükşehir Belediyesi Yapım İşleri Dairesi Başkanı Demirhan Güzel, Hoynat'ın vatandaşların vakit geçirip dinlenebileceği bir yer haline geldiğini söyledi.
Bildiğiniz üzere geçen sene Hoynat'ın birinci etabı e, Ordu Büyükşehir Belediye Başkanımız, Sayın Bakanımız Doktor Mehmet Hilmi Güler Bey'in talimatıyla e, tamamlandı. E, orası herkesin bildiği üzere geçmiş dönemlerde bir çöp alanıydı. Ama Sayın Bakanımız e, şehrimizin e, hem kültürüne hem turizmine önem verdiği için e, bu şekilde projeler e, hayata geçirmemizi talimatını verdi. Hoynat'ta ikinci etabı da şu anda tamamlamış bulunmaktayız. Burası yine e, vatandaşımızın gelip çok rahat dinlenebileceği, vakit geçireceği e, bir yer haline geldi. Bu projede e, emeğe geçen tüm arkadaşlarıma, hem yapım hem proje ekibine, özellikle e, Sayın Bakanımız Doktor Mehmet Hilmi Güler Bey'e de şahsım adına teşekkür ediyorum.
Efendim Giresun'da bugün yangın meydana geldi. Giresun Üniversitesi'nin Keşap ilçesindeki Turizm Fakültesi binasının çatısında yangın çıktı. Can kaybı olmaması tek teselli oldu. Fakat binada büyük çaplı maddi hasar meydana geldi. Keşap ve çevre ilçelerin itfaiye ekiplerinin müdahalesiyle birlikte yangın söndürüldü. Az önce de söylediğim gibi tek teselli can kaybı olmaması oldu. Devam ediyoruz. Altınordu'da Altınordu Belediyesi tarafından gerçekleştirilen çalışmalarla birlikte Covid on dokuz salgınıyla etkin mücadele ediliyor.
Altınordu Belediyesi artan Covid on dokuz vakalarına karşı salgın önlemlerini sıklaştırdı. Sokaklar, parklar ve halkın ortak kullanım alanları başta olmak üzere sıkı bir şekilde sürdürülen temizlik ve dezenfeksiyon çalışmalarına ek olarak toplu taşıma minibüsleri ve okul servislerinde yeniden dezenfeksiyon çalışması yapılıyor. Türkiye'de ilk vakanın görüldüğü andan itibaren başta hastaneler, aile sağlık merkezleri gibi sağlık kuruluşları olmak üzere eczaneler, tıbbi malzeme satan yerler ve birçok kamu kurum ve kuruluşlarında dezenfeksiyon işlemlerini yürüten Altınordu Belediyesi pozitif vaka sayılarında görülen artış üzerine alarma geçti. Dört koldan yürütülen çalışmalarda eğitim öğretimde başlayan ikinci yarı yıl nedeniyle okul servisleri titizlikle dezenfekte edildi. Altınordu Belediye Başkanı Aşkın Tören, salgının ilk anından bu yana temizlik ve dezenfeksiyon çalışmalarını kesintisiz sürdürdüklerini, vakaların artışa geçmesiyle bu çalışmaları detaylandırarak daha kapsamlı hale getirdiklerini söyledi. Başkan Tören, birinci önceliklerinin Altınordu halkının sağlığı olduğunu dile getirdi.
Araçlarımızın dezenfektesini yaptırdık. Altınordu Belediye'mize müracaat etmiştik. Teşekkür ediyorum Altınordu Belediye'miz.
Araçlarımız temizleniyor Altınordu Belediyesi tarafından. Yolcularımız, öğrencilerimiz için Altınordu Belediyesi'ne teşekkür ederiz.
Altınordu ilçesinde bugün yeni bir işletme daha hizmete girdi. Aktar ve Organik Köy Pazarı Çarşısı bugün gerçekleştirilen törenle açıldı.
Yani uzun zamandır ben baharat işinde çalışıyorum. Seviyorum da. Bir de kendim de organik ürünleri ve doğal ürünleri, köy yapımı ürünleri çok sevdiğim için ikisini birleştirmek istedim açıkçası.
Ordu'nun Altınordu ilçesi Karşıyaka Mahallesi Altın Çarşı'da Aktar ve Organik Köy Pazarı açılışı gerçekleştirildi.
Vallahi ben çok heyecanlı hissediyorum açıkçası. Çünkü yani herkes böyle hissederdi. Şu an nasıl bir duyguda olduğumu ben tarif edemem.
İş yeri açılışına Orduluların da ilgisi oldukça yoğun oldu. Önce dualar edildi. Sonra açılış kurdelesi kesilerek iş yeri hizmete girdi.
Allah utandırmasın inşallah.
Peki Ordulular bu Aktar ve Organik Köy Pazarı'na geldiğinde burada neler bulabilir?
Bal, pekmez çeşitleri ki ev yapımı. Bal kesinlikle doğal. Herhangi baharatın her çeşidini, çay çeşitlerini, bitkisel yağ, aromatik yağlar, kurularımızı bulabilir. Bunun çeşitleri daha da artacak tabii ki talebe göre. Salça, zeytin, kuru yemiş, drajeler, kahve yanı ikramları, kuru meyveler, bakliyat. Yani aklınıza gelebilecek her şeyi bulabiliyor aslında.
İş yeri sahibi Saniye Kılıç'ın Ordululara bir çağrısı da oldu.
Ben müşterilerimize, yani Ordu halkını en azından gezip görmeye bekliyorum. Bir çay içmeye, kahve içmeye bekliyorum. Çünkü onların talebine, onların isteğine göre çeşitlerimiz artacak veya azalacak ki biz artmasını istiyoruz. Benden talep edildiğini ben şu an süt getirmeye başladım. Köy yumurtası getirmeye başladım. E, yarın bu yoğurt olur, öbür gün başka bir şey olur. E, hiç aklımıza gelmeyecek, çok uzun zamandır yemediğimiz bir şey olabilir. Bunların çoğalması müşterilerimizin elinde.
Allah utandırmasın inşallah.
Efendim bu haberle bülteni noktalıyoruz. Yarın akşam aynı saatte saat on sekiz otuzda tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.